Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Meleğim açılışı yap.
Merhabalar.
Evet teyzeleri, Meleğim gördüğünüz gibi okuldan geldi hemen.
Evet.
Mele, me, me biraz kaysana gülüm. Ha. Aferin benim oğluma.
Dedim hemen videoda Meleğimin de sesi olsun. Meleğimi sevenleri de çok.
Evet.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Burada oturduğumuza göre bugün yine sizlere indirim avcıları yine karşınızda.
Evet. Bu,
Eğer indirimlerden haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar Korkmaz Ailesi kanalını abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.
Evet.
bu arada Melih'in e, gömleği biraz gri olduğu için yüzü beyaz çıkıyor ama çocuk rengi normal.
He, aynen iyi, iyi bir sorunu yok.
İyi.
Evet arkadaşlar, Bismillah'la hemen başlayayım sizlere. Şöyle bugün Kaufland'da indirimden şöyle Melih'im senin için bu.
Oo.
Pasta aldık arkadaşlar.
Pastayı bilmeyen yoktur galiba.
Evet.
Evet, bilmeyen yoktur. Fiyatı on eurodan beş euro kırk dokuz sente düşmüş.
Uygun bence.
Aynen. Aklımda kalanları fiyatlarını da söyleyeyim ki almak isteyenlere. Şöyle pasta aldık.
Bilirsiniz bayram zamanı geldi mi, Noel zamanı geldi mi pastalar Almanya'da ucuzlar.
Evet.
Evet, on ikinci ayda çok bulunuyor.
Evet.
Şöyle pastadan iki tane aldık arkadaşlar. Dolapta yerim vardı. Dedim bir tanesini akşama yeriz, bir tanesi de dursun.
Aynen. Kalsın öyle o.
Fazla aynen şöyle iki tane aldık.
Pastadan zarar gelmez.
Ondan sonra şöyle bu marka cipslerde ekstra ses yapmasın diye kenara koymuştum. Bunlar da indirimde seksen beş mi seksen sekiz sent mi öyle bir şey. Bakın bunları da almak isterseniz çok güzel.
Bu güzel oluyor.
Evet, sağ olsun.
Böyle bir zaten üzerinde de yazıyor. Şöyle üç tane de cips aldım.
Ekşi ve şey sos.
Evet, ekşi soslu. Şöyle çipslerimiz. Ondan sonra Melih sen de çıkartabilirsin, ben söylerim anneciğim. Çocuklara mişinti aldım şöyle. Beşlik okula giderken bir şey yemedikleri için böyle küçük şeyleri ağzına atıyorlar hemen. Ondan sonra hanutalar yine indirimde arkadaşlar.
Evet.
Hanuta da almak isterseniz.
Aynen.
E, Hanuta'nın fiyatı da
Bir kırk beş.
Bir kırk beş mi?
bir kırk beş değil mi?
Evet.
bir euro kırk beş sent şöyle.
Arkadaşım birisi bir karton aldı.
Bir karton.
Çıkar anneciğim Melih'im daha sen onlardan.
Evet. yirmi dört tane.
Şöyle hanutalar.
Burada bisküvimiz var, bisküvi.
Evet, bunu her zaman alıyoruz. Ben sadece sizlere indirimde olanların, Melih'im dur ses yapmadan annem bir.
He.
İndirimde olanların fiyatları söylüyorum. Gerisi normal zaten.
Aynen.
O yüzden şöyle yanlış anlaşılma olmasın. Şöyle iki tane bisküvi aldık. Bunlar da çok güzel oluyor çayla kahveyle. Ondan sonra yine aynı şekilde Hanuta dupla fiyatları aynı arkadaşlar.
Burada duplu var.
Hangisini almak isterseniz.
Evet.
Ee, evet.
Zaten Hanuta Duplo kardeş gibidir burada, ayrılmaz.
Hani zaten aynı firma.
Üç, üç tane değil mi? Bunları eşim almış.
Ha.
Üç tane Hanuta almış. Üç tane dupla almış şöyle. Duplo, dupla.
Duplo.
<laughs> Ondan sonra Sen şekerini çıkar anneciğim. Şöyle bunlar da katyesler yine indirimde.
Evet.
Bakın şöyle. Ohne jelatin diyor. Yani helal jelatinsiz şeyler.
Vegan, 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 vegan.
Vegan yani.
Vegetarisch.
Alma.
Bitkisel.
Evet, bitkisel. Şöyle almak isterseniz biz bayağı bir almışız.
Evet.
Şöyle yedi tane, yedi sekiz tane şekerimiz var. Ondan sonra şöyle yoğurt aldık. Yoğurtları da bilmeyen yoktur. Sağlık için şöyle
Domatesimiz var.
Evet.
yoğurtlarımız var. Evet, Melih'im ne aldık?
Heh.
Domates konservesi. Şöyle tost ekmeği aldım. Ekmeğimiz kalmamış evde.
Evet.
İki tane tost ekmek. Bunlar bildiğiniz gibi uzun süre olduğu için. Eşim biraz şey yaptığı için bana bir böyle heyecan geldi.
Hanım biraz bugün tersem galiba.
Yok hayır, sen bana da hani böyle sanki çok aşırı şeyler olmuş gibi bir heyecana kapıldım.
Ne gibi? Yok ya, yok. Yok.
Tamam, o zaman anlaşıldı.
Sakin, bir şey yok.
Şöyle devam edebiliriz.
Erken kalktım ya ondan dolayı.
Evet.
Altta kalkıyorum normal.
Olabilir, şey arasında böyle yanlış anlaşılmalar oluyor.
Allah'ım.
Arkadaşlar havuç aldık. üç kilo bir euroya.
doksan dokuz, evet. doksan dokuz kilo değil.
Bayağı.
doksan dokuz.
<laughs>
Aa.
Valla kendin eksen daha zararlı çıkarsın. üç kilosu
Evet. üç kilo havuç doksan dokuz sente. Ne yaparsanız yapın.
yani.
İster çiğ yiyin. Dişleriniz sağlamsa tabii.
Tavşanı tavşana verin.
Aynen.
Duyduğuma göre gözleri sağlıkmış ama
Evet.
Evet.
inanıyor mu inanmıyor
Ama üç kilo bir euro para değil ya.
Sağlıklı olur tabii ki sağlıklı.
Hakikaten para
Hiçbir şey değil.
Hediye
değil ya.
Aynen.
hediye.
Benim kızlar genelde onları kesip kesip de yiyorlar öyle. Ben de şeyini yapıyorum. E, havuç taratoru yani yoğurtlusunu yapıyorum.
Evet.
Şöyle bir tane şeker aldım. Evde bulunsun diye. Ne olur olmaz.
Her eve lazım gibi yoğurdumuz var.
Evet.
Aynen yoğurt aldık yine.
Heh.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi genel gıdaları az aldık. Şimdi diyeceğiz ki normalde biz fazla alıyoruz.
Anne çok ses yapma aşkım be. Şuraya koy.
Bir dur yavrum, benim bekledim konuşacak diye. Depomuz dolu olduğu için ona bitsin, ondan sonra yenisini alacağız.
Evet evet. Zaten hani şeker bir tane. Sabah Fulya'yı göndermiştim. Anne şekeri bulamadım dedi. Muhtemelen vardır. Ben bir tane yine aldım. Un almadım mesela. Normal toz şeker almadım.
Unumuz var.
Onların hepsi depoda dolu.
Onun için tarih geçmesin diye çoğu arkadaşlar en çok e, düşündüğü o tarih geçit davası.
Evet.
Evet.
Evet evet.
Onun için biz temel gıdayı az aldık var diye hani ıvır zıvır tatlı, çikolata.
Aynen her şeyden az az yani gördüğünüz gibi.
Yani ocağı açacak bir şey yok burada.
Ocağı açacak melemen yaparsam domates.
Evet.
<laughs> Başka da bir şey yok. Gerçekten öyle.
Havucu haşlasın bitti.
Evet.
Şimdi bitti.
Şöyle yumurta aldık. Almanya'da yumurtalar pahalaştı arkadaşlar. Onun için ben Meleğime şeye eskiden her gün yumurta yediriyordum. Şimdi haftada iki kere. <laughs>
Yalancı, bir de inancı, bir de
Zeki tavuk da aldık.
Yok canım ya.
inancı Allah için.
Bizi izleyenler zaten artık bizim ne kadar şakacı, şey bir aile olduğumuzu biliyorlar.
Yani.
O yüzden yani herkese de şey olmaz. Niye inansınlar ki?
Arkadaşlar bu arada bir şey anlatmam lazım. YouTube'da geçen gün ben yorum bölümünü ben kontrol ettiğim için Arkadaşlar bir problem olmuş. Son üç ayın yorumlarında yeni gördüm. Dün gördüm dün. Hani arkadaşlar cevap yazmışlar.
Evet.
Hani kusura bakmayın, daha yeni kalp koyduysam daha yeni çıktı karşıma. YouTube'da
Evet.
Olabilir öyle şey.
Doğru.
bir bug olmuş, düzeldi.
Yeni düştü. Aynen.
Bazen oluyor öyle, evet evet.
Hani hakikaten üç aylık yorum var, daha yeni gördüm, yalan yok.
Evet. Bazıları da diyebilirler belki ayrımcılık yapıyor. Hani herkese şey vermiyor diye. Eşimin dediği gibi üç aylık daha yorumlar arkadaşlar yeni gelmiş. YouTube'da böyle şeyler olabiliyor zaten.
Oluyor oluyor. Genelinde oluyor ama normalde stabil çalışıyor. Arkadaşlar yorumlara yazdığınızda yazın, tabii ki çok seviniriz yazdığınızda ama çok özele gitti mi cevap vermiyorum.
Evet.
Yani çok özele de öyle cevap versin yok.
Evet.
Yani istemiyorum, yalan yok. İstemiyorum.
Evet.
Kalp koyup geçiyorum. Normal sorular oldu mu ya da diyelim ki hayırlı olsun merhaba falan. Tabii onu cevap veriyorum. Yani çok şey detaya girdim mi Allah yani hayır.
Değil mi? Aynen şöyle de şey mesela e, geçen birisi bana yazmışmış. Sen işte mesela sana anlatılan şeyleri kayınvalide meselesinde eltiler arasında şeyi niye anlatıyorsun diye. Bizi böyle şeye videomuza girip de bir dakika izleyip çıkanlar genelde bunu yapıyorlar. Zaten hep söylüyorum, bizi Instagram'dan takip etmek isterseniz Fulya Funda seksen sekiz bana özellikle yazıyor.
İyi.
Ablacığım böyle böyle bunu isim şey yapmadan paylaş lütfen paylaş diye. Ben kalkıp da yani sizin söylediğinizi kendi kafamdan şey asla paylaşım yapmıyorum.
Evet.
O yüzden lütfen yanlış anlaşılma olmasın.
Arkadaşlar bir de bize iletişime girmek istiyorsanız Instagram var, hanımım var, benim var. Evet, bize girip de telefon numaranızı istemen.
Evet.
Onu vermiyoruz.
Aynen. Onlar da özel kalsın lütfen tabii ki.
Yani orada o özelimiz olsun, kusura bakma yani.
Değil mi? Aynen. O şekilde şey yapmıyoruz zaten.
Yani
Kabul etmiyoruz.
Taze kesmece ekmeğimiz var.
evet.
Kesmece kesmece.
Evet. Melih'im bu gerçekten taze.
Hakikaten taze.
Kesmece.
Kokusu da arabada şey Kaufland'dan gelesiye kadar duramadım.
Arkadaşlar bir kilo ekmek, bir kilo bir euro yirmi beş. Değil mi? Öyle olması lazım. Bir euro, ha.
Bu mu? Bu, bu reklamda aldım bunu ekmeği.
Bir euro mu?
Evet, bir euroya düşmüş.
Bir euro. Bir kilo ekmek bir euro.
Evet. Bir euroya. Dediğim gibi görüyorsunuz arkadaşlar, eşimle sertleri bile düzeltiyoruz yani.
Hani ona doğrucuyuz.
Her zaman söylüyorum aynen.
Ona doğrucuyuz biz.
Bizde yalan olmaz. Neyse oyuz.
Ya açık söyleyeyim. Hani bazen geliyorlar, yok abi numaranı ver, şunu ver. Olmaz kardeşim, ben numara veremem. Daha bir derdin. Konuşursun.
Evet.
Sesli mesaj yollarsın.
Değil mi?
O sıkıntı yok ama bana numara herkese verilmez ya.
Kaybedersek doğruluktan kaybedelim arkadaşlar. O yüzden evet.
Yani do, yani herkes de iyi değil. Her, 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 her yerden iyi insan değil.
Evet. Bana da derseniz ki arkadaşlar telefon numaranı ver diye, yani eşim asla buna şeye gelmez. Ben zaten vermek istemem de eşim de kabul etmez. Lütfen böyle yazanlar da bizi şey yanlış anlamasın. Yani o da özel. Kimseye numara vermek istemiyoruz.
Evet. Hem gelip de abi şu ürünü reklam et, şu ürünü reklam et. Onu da gelin bana.
Getir bakalım neler varmış anne burada.
Öyle de yazman.
Aynen. Bugün böyle her şeyi bir arada konuştuk. Şöyle mozzarella peyniri. Eşime dedim ki mozzarella peyniri alalım, canım istiyor. Baktım sağdan sağdan gidiyor arkadaşlar, almıyor. <laughs> Şaka şaka canım.
Ya bugün yorgunum vallahi yorgunum ya. Yorgunum bugün, yaşlandı yaşlandım ben ya, yaşlandım.
Ben sana videolarda takılmazsam duramıyorum.
Mozzarella benim su gibi.
Sanki içinde yokmuş gibi değil mi?
Ha ne bilirsin mozzarella'yı?
Sanki su yiyorum.
Bırak.
Yiyeceksin bunu. <laughs> Değil mi?
Bırak. Allah Allah.
İşte bak biz böyle şeyiz.
Hmm.
Hmm, ne geldi ki?
Şöyle bir tane şey aldık. Bunları ayrı koyalım. Ağız şeyleri.
Heh.
Ağız şeyleri dedim kaldım.
Şpinatımız var.
Sen doğrula beni.
Hmm.
Do ağız suyu.
<laughs> Bazen benim de beynim gidiyor.
Ne beğenmedin mi şpinatı? Baba şpinatla büyüdü. Bu boyu baba şpinatla yaptı.
Aa, şpinat en güzel, tabii en güzel.
Ah rahmetli annem yapardı bana şpinat. Bir yedim bir yedim.
En güzel şpinattır tabii.
Bir de Popeye'ye bakardım Popeye'ye. Hem yerdim Popeye'ye bakardım. O, ne, ne
Ha.
Bunun Türkçesi neydi ya?
de o günler ya.
Ben de şey anlıyorum. Popeye deyince acaba öyle yemek mi var ki?
Popeye, Popeye bilmiyor musun sen?
<laughs> Aklım gitti bunun
Hani bunun Türkçesi ne?
Popo, arkadaşlar Popeye'nin bir sevgilisi vardı ya.
mu?
Onun ismini aklıma gelen varsa yoruma yazsın, benim aklıma gelmiyor. Bir de kaba sakal vardı düşman olarak, onu biliyorum. Ama sevgilisi ismi yaz, bir aklına varsa bir
<laughs>
Ben, ben bilmiyorum.
yazsın yorum bölümüne. Çok sevinirim.
Aynen zaten sen de şey olanlar yani izleyenler hep yazıyorlar değil mi?
Ha ben ne derken ben yaşlı mı var ben sen ne var ya?
Bilmediğimiz şeyleri.
Ta, ya kırkı gördük diye vallahi hakikaten emekli olduk ha.
<coughs> Yok hayır hani Almanya'da yaptığım bazen mesela küçüklüğünde yediğin şeyleri buradan sormuştun. Sağ olsun çoğu kişiler yazmışlar.
Şimdi bizim şimdi bizim e, seksen seksen beşe kadar çocuk patlaması olduğu için burada benim akranım çok.
İsmi böyleydi diye. Evet.
Hakikaten akranım çok. Yani benim gibi bu Almanya'da hayatın çürüten insan çok çok insanlar var.
<laughs> Neyse arkadaşlar daha derinlere girmeyelim. Gerçekten biz dediğimiz gibi böyle alışveriş videoları çekmeyi çok seviyorum.
Evet.
Çünkü alışveriş videosu yemek yaparken olmuyor aynı şey de. Daha çok böyle sohbet olduğu için gerçekten sizlerin karşınıza çıkmayı çok şey yapıyorum.
Evet. Evet.
Göster anneciğim sen de.
Ketçap. Ketçapımız var, ketçap.
Ketçap.
Teyzeleri ketçap seviyorsanız bakın Melih'im göstersin. Bu markalar da yine indirime girmişler. Bir kırk dokuz olması lazım değil mi?
Evet. Evet. Bu bize anca yetiyor. Bir hafta anca gidiyor bu bize.
Evet. Orada bitiyor.
Bir kırk dokuza siz de gidin istediğinizi alın. Yine hep söylüyorum indirimlerden biz yararlanıyoruz. Siz de yararlanın.
Evet.
Bize yazıyorsunuz. Bir şey mi söyleyecektim?
Buyur, laf söz senindir.
Bize çoğu zaman yazıyorsunuz. Allah razı olsun. Bize indirim şeyleri gelmedi. Ee, ne diyorlar onlara?
Evet.
Evet lan geldi.
Reklamlar var.
Reklamlar gelmedi. Sizin kanalınızda gördük gittik aldık diye ne mutlu bize. Siz de gidin arkadaşlar indirimlerden yararlanın.
Arkadaşlar bir kısa söz konuşayım. Ganz, ganz kurz. Arkadaşım birisi hanım e, hanım ablamız birisi yazmış. E, demiş ki ya siz Almanya'da yaşıyorsunuz falan. YouTube'u niye yapıyorsunuz? Böyle falan falan soru olmuş. Arkadaşlar biz bu YouTube'u bizim gelir kaynağımız değil bu bizim bu.
Bizi aslında bilenler biliyor değil mi onu?
Yani hani bu benim, ben buna geçinmiyorum.
Evet.
Bizimki hobi. Hobi bizimki hobi ki.
Şöyle bir şey diyeyim mi? Hemen sana katılayım.
Buyur.
Ee, şöyle bir şey mesela bizim burada arkadaşlar hep söylüyoruz. Akrabamız, kimsemiz yok. Canımız sıkıldığında hadi Melih'im gidelim bir teyzene, halana, ablana, amcana, dayına bir kahve içelim diyecek kimsemiz yok.
Onun için.
Aynen biz de sizlerle zamanımızı geçiriyoruz. Mutlu muyuz? Çok mutluyuz. İyi ki de bu kanalı açmışız.
Evet.
Bunun Almanya'sı, Türkiye'si yok. İsteyen herkes açabilir. Bence güzel bir şey.
Evet. Allah hodri meydan açan geçsin yani ben buna geçinmiyorum.
Aynen.
Ben bundan önce geçiniyordum.
Evet.
Bundan sonra gene geçineceğim bir şey olsa bile.
YouTube yaptığımızda bizim hiç değişen bir şeyimiz olmadı hayatımızda.
Hiç hiç yani yani yürüyüşüm bile aynı daha değişmiyor.
Yok hayır.
Konu komşu bizi biliyor.
Aynen. Yani YouTube yaparken de biz bunları alıp yiyorduk. Yapmazken de alıp yiyorduk. Lütfen yanlış anlaşılma olmasın.
Hem hoş bir tarafı var. İnsanları gördüğüm sokakta konuştular ama insan güzel oluyor yani.
Değil mi?
Tatlı bir şey oluyor. Diyorsun.
Sevmek, sevilmek her zaman güzel bir şey.
Tabii tabii tabii.
Aynen.
O bir de bu arkadaşım söylemek istiyorum. Arkadaşım lütfen hakikaten yorum yazmış. Yani Türkçenin hakikaten okunacak gibi değil.
Gözünü seveyim. İki, iki kelam Türkçe öğren de. Allah o nasıl yorum yaz ya. Hakikaten çok fena.
Aynen. Neyse arkadaşlar, o şeyi de vardı da bazen biz böyle iyi niyetle söylüyoruz. Bazen de kötüye yazıyorlar.
Olsun.
Anladınız siz. Güzelce şey oldu. Dediğim gibi iyi ki sizleri tanımışız arkadaşlar.
İyi ki varsınız.
Evet.
Biz videomuzu sonlandıralım mı?
Tabii ki. Millet, insanları sıkmayalım. İnsanları sıkmayalım ya.
Evet. Aynen arkadaşlar, bazen diyorsunuz ki videolarınız çok kısa. Ben aslında sizin de işiniz olduğunu düşünüyorum. Bizlere zaman ayırıyorsunuz. Uzun uzun yaparsam vaktinizi almak istemiyorum. Lütfen kusura bakmayın.
Küçük bir dipnot. Arkadaşlar siz videolara uzun bakın. Yani atlama bakın. O zaman ben uzun video çekerim. Ben ortalama saati gördüğüm için ona göre çekiyorum.
Evet. Hadi bakalım videomuzu sonlandıralım da.
Hani görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.